YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz, sadece bir haftada hazır olan harika bir turşu hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim.
Bu tarifte yedi yüz elli gram sivri biber kullandım arkadaşlar. Biberlerimi öncesinde yarım saat kadar sirkeli suda bekletip bol su ile duruladıktan sonra sap ve uç kısımlarını ayıklayıp temizledim.
Biberlerimi videodaki gibi iri iri parçalara böldüm. Turşumuz bir haftanın sonunda hazır oluyor arkadaşlar. Dilerseniz kış içinde kaldırabilirsiniz. Bir yıl bile beklese asla bozulmayan harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İki tane yarım kiloluk kavanoz kullandım arkadaşlar. Şöyle bir baş sarımsağı küçük küçük doğradım. Önce kavanozlarımın altına sarımsağı, sonrasında biber ve sarımsak olacak şekilde kat kat bastırarak kavanozlarımı doldurdum. Bildiğiniz gibi bu sene her şey ateş pahası. Ben de bu şekilde azar azar alıp kış hazırlıklarımı tamamlıyorum. Tam da buraya kadar tarifimi izlediyseniz, beni her nerelerden izliyorsanız yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Tamamını kavanozlara sıkıştırarak doldurdum arkadaşlar. Kalan sarımsaklarını da üzerine ekledim. Ve her bir kavanoz için bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde toz şekeri, yine silme olacak şekilde bir yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Ve her bir kavanoza birer ince dilim limon kullandım. Ben her bir kavanoz için bir çay bardağı elma sirkesi kullandım. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve kavanozlarıma kaynar suyu doldurdum arkadaşlar. Üzerlerini geçecek kadar kullanılmamış kapaklarımı kaynar suda bir iki fokurdatıp çıkarttım. Bu şekilde kavanozlarımın kapaklarını sıkı bir şekilde kapatarak şöyle bir karıştırıp kavanozlarımı ters çevirip bir gece bu şekilde beklettim.
Sonrasında kavanozlarımı çevirerek güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edeceğim. Dediğim gibi isterseniz bir hafta sonra çıkartıp tüketin. Dilerseniz de benim gibi kış için kaldırabilirsiniz. Asla bozulmaz, gönül rahatlığı ile bu tarifi deneyebilirsiniz. Ve bir gece bekleyen turşularımı görüyorsunuz arkadaşlar. Renkleri hemen dönmüş. İnanın çok güzel oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.